Defol lan, bırak. Bak delik deşik ederim hepinizi.
Evladım yapma.
Yapma.
Kendine gel.
Yapma. Ana bırak. Ana bırak. Bırak. Bırak.
Ne istiyorsun be?
Ana. Bırak.
Bırak sana evladım.
Bırak.
Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tunç hastaneden çıkıp eve yerleşmiştir ve olanlardan ötürü Mesut'u suçlamaktadır. Tüm sorunların üst üste birikmesi Selin'le Mesut'un arasında sert rüzgarlar esmesine neden olacaktır. Adem ve Cevher'in piyasaya sürdüğü kırmızı haplar şehri zehirlemeye devam etmektedir. Mağdurlardan biri de evladıyla sınanan emekli polis Numan'dır. MİT bilgi almak için Ali'nin ifadesine başvurur. Diğer yandan Cevher, Zilhan'ın yaşadığını öğrenip onun peşine düşer. Balaban annesini vurdu. Öfkeden deliye dönen Balaban elinde silahla herkese tehditler savurur. Annesi ise onu sakinleştirmeye çalışırken yanlışlıkla namludan çıkan merminin kurbanı olur.